yüz iki yıl sonra aynı gururla demiş. Onu bir verelim mi? Küçük bir köy okulu sanırım orası. İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz ikinci yılında en güzel mesaj Malatya'dan geldi. İstiklal Savaşı gazisi Halil Dede tarafından kurulan Kırpınar Köyü sakinleri depremde evleri yıkılınca köyün ilkokuluna sığınmak zorunda kaldı. Köy sakinleri Başakşehir Belediyesi'nin farkındalık projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte hep birlikte gururla İstiklal Marşı'nı okudu. Ne kadar güzel bir fotoğraf. Ay yıldızlı bayrağımız, küçük, şirin bir okul. Öğrenciler ülkenin, bu milletin, bu memleketin geleceği, yüz aklarımız, çocuklarımız, evlatlarımız, bu memleketin istikbali onlar. Ve Türk bayrağının önünde İstiklal Marşı'nı okuyorlar. Bu gurur, bu mutluluk, bu haz tarif edilemez. Büyük şairi bizler de analım. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı şairimiz. E, Marşın kabulünün yüz ikinci yılında kabri başında anılmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sosyal medyada paylaşımda bulunmuş. Biz de rahmetle analım büyük şair Mehmet Akif Ersoy'u.